Ahmet Poyraz.
Bu
Hazır mısın boyamaya?
Evet.
Hangi renklerin var bana göstersene. Hangi renk o?
Mavi.
Evet o. O ne?
Yeşil.
Evet, başka hangi renklerin var?
Kırmızı.
Başka?
Sarı.
Evet, başka?
Beyaz.
Evet, bu.
Siyah.
Aferin sana. Şimdi boyamaya başlayabilirsin bu dinozorunu.
Fırçam.
Şimdi sana fırçanı takdim ediyorum. Buyur. Şimdi hangi renkle başlamak istersin? Maviyle mi başlayacaksın?
Evet.
Baksana, bu dinozorun rengi çok güzel aslında. Bunun gibi yapabiliriz, biliyor musun? Buna bakıp aynısından yapabiliriz.
Mavi yapacağım.
Mavi mi yapacaksın? Tamam. Getir mavi. Nereye, neresini boyayacaksın? <gasps> Aa, çok güzel oluyor. Böyle sür sür her yerine sür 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 sür. <gasps> Çok güzel boyuyorsun. Aa, dur gözünü yapma mavi. Gözünü ne yaptın sen onun? Aa, dur dur. Ağzının içine sakın yapma, tamam mı? Böyle dilini kırmızı yapalım. Bunun aynısından yapalım. Bak bunun dili gibi kırmızı yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Dur bekle. Şimdi hangi renk yapacaksın Ahmet Poyraz? Kırmızı renk mi aldın? <gasps> Ağzının içini yapıyor bu dinozorun. Boya boya ağzının içini boya, iyice boya. İyice boyamalısın bence. Bence iyice boyamalısın ağzının içini. Boya boya. Boya boya. <gasps> Ne yaptım? Ayağını neden kırmızı yaptın bu dinozorun ya? Neden böyle yapıyorsun Ahmet Poyraz ya? Şimdi hangi renk yapacaksın Ahmet Poyraz?
Mavi.
Bak bunun ağzının içine kadar güzel oldu bak. Bu dinozorun ağzına benzedi. Gördün mü? Ama bunun ağzı çok kocaman ya. Bizim dinozorumuz. Aa, ne yapıyor? Bu bununla mı kavga ediyor?
Gel buraya.
Ne yapıyor bunlar?
Buraya gel.
Kavga. Bak benimkinin ağzı kocaman, senin dinozorunu yer. Aa. Aa, ne yaptın Ahmet Poyraz?
Anne.
Dinozor kırılır, yapma öyle. Bak benimle baş edemedin, gördün mü? <laughs> Gördün mü, benimle baş edemedin.
Anne destilelim mi?
Seni böyle ısırdım.
Anne destilelim mi?
Değiştirmeyelim, ben bu dinozoru çok sevdim, bunu vermem.
Anne, anne destilelim.
Tamam o zaman bunu da ben boyarım.
Anne desti, hem boyum anne desteceğiz.
Nasıl değiştireceğim?
Seni yeneceğim.
Aa, ben seni yenerim. Isırırım seni böyle. Bak bak ağzımı açtım seni böyle ham diye yerim.
Ben de seni yeneceğim.
Hadi gel dinozorumuzu boyayalım. Sonra tekrar oynasınlar ikisi, tamam mı? Evet Ahmet Poyraz, şimdi hangi rengi aldın? Tekrar mı mavi aldın? Boya boya her yerini boyamalısın. Bak her yeri beyaz daha. Ağzını yapma ama ağzı öyle kırmızı kalsın. Benim dinozorumun ağzı kırmızı ya. Aa bak burada ne var?
Ben annesine koştum.
Minik bir dinozor. Annesine mi kavuşturayım?
Evet.
Annesi hangisi? Bu mu annesi? Gel seni annene kavuşturayım dinozor. Senin bak annem burada, seni annene kavuşturayım, al. Al bak annenin yanına git. <laughs>
Seni yeneceğim.
Tamam, önce bir boyan. Güzel bir dinozora benze. Ondan sonra yersin, tamam mı onu? Aa, eline ne olmuş öyle? Boya olmuş hep. <laughs> Kırmızı olmuş. Bir de yeşille mi denesek acaba? Yeşil dinozora çok yakışır bence. Bak bu dinozorda da böyle yeşil yeşil var ya. Buna da yeşil yakışabilir bence. Bir de yeşille deneyebiliriz. Ver fırçamızı temizleyelim, bir de yeşil yapalım.
Anne.
Ahmet Poyraz boyamaya devam ediyor. Bak burada bir boşluk kalmış. Burayı da yap. Orayı da boya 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 boya. Boya boya. Ay çok güzel olmaya başladı bu dinozor. Ben çok beğendim bu dinozoru ya. Çok mavi yaptın ama. Keşke böyle bunun gibi böyle karışık karışık renkler yapsaydık, değil mi?
Evet.
Böyle kırmızı, yeşil. Çok güzel olurdu dinozora.
Mavi.
Belki o zaman benim kadar güçlü olabilirdin.
Ya elini uzat bana bakalım.
<laughs> Elimi sana uzatırsam seni tırmalarım böyle.
Elini uzat.
Tırmalarım havalara çıkarım. <laughs> Hadi boyan. Boyan sonra gel seninle bir kavga edelim dinozor.
Tamam.
Hadi çabuk. Evet Ahmet Poyraz, bu dinozor çok güzel olmaya başladı ya, ben çok beğendim. Kuyruğu böyle yeşil oldu.
Anne silsene. Silsene bunu.
Tamam ama bak bu tarafını da yeşil yapalım. Bak bu tarafı kalmış, bak buralarını da yeşil yap kuyruğunu. Bak bununki de böyle yeşil yeşil çok güzel. Buralarını da böyle yeşil yeşil boya Ahmet Poyraz. Bak kuyruğu var ya buraları. Oralarını da yeşil yeşil boya.
Yok ama.
Aa, tamam havada yok. Ha. Ben şimdi sana bir ses çıkartacağım. Hazır mısın? Hazır mısın? Bir dur, bir dur, ben şimdi sana bir tane çok güzel bir ses çıkaracağım. Hazır ol. Hazır ol Ahmet Poyraz, bak. Ha. Ha. Gördün mü nasıl ses çıkarıyorum? Gördün mü Ahmet Poyraz? Hadi. Aa, dinozorumu bırak. Ha.
Anne, anne, anne böyle, böyle.
Gördün mü? Tamam. Ha. O, o.
Anne tek ben yapayım, tamam mı?
Bak nasıl sesler çıkarıyorum, gördün mü? Ha.
Kaptan gücü gel seni.
Sen gel bakalım.
Sen kuyruğunu uzat bana hadi.
Ha. Kuyruğumu mu uzatayım sana?
Evet.
Tamam şimdi bak baş başlıyorum. Bir, iki, üç. Ha.
Kuyruğunu uzat. Kuyruğunu uzat.
Ha.
Anne kuyruğunu uzatacak.
<laughs> Kuyruğumu mu?
Evet.
Kuyruğumu mu yiyeceksin? Ne yapacaksın? <laughs> Aa, <laughs> Ahmet Poyraz kuyruğumu bırak.
Savaş gel kuyrukta.
Savaşım. Ha.
Kuyrukta gel savaş.
Gördün mü? Şimdi
Aa!
Şimdi dur. Dur dur bekle, şimdi tekrar geliyorum sana saldırıya. Bir, iki, üç geldim.
Kaptan
Aa, gördüm. <gasps> Nasıl ses çıkarıyorum gördün mü?
Ben de gördün mü?
Bak bak. Aa, aa.
Böyle yapsın anne kuyruğunu böyle böyle.
Böyle kuyruğu havada, tamam anladım. Şöyle değil mi?
Şimdi gelsin.
Böyle.
Ha!
Aa, <laughs> böyle nasıl oluyor böyle ya? <laughs> Benim dinozorum senin dinozorunu yiyor.
Anne böyle yap şimdi.
Benim dinozorum biraz yoruldu ya. Otursun birazcık. Birazcık otursun benim dinozorum.
Ya!
Seninki de otursun Ahmet Poyraz. Ben şimdi kamerayı kapatacağım Ahmet Poyraz. Ondan sonra oynamaya devam ederiz, tamam mı?
Anne yolamamışsın ki.
Yorulmamış mı?
Ben yolamadım.
Bakayım bir. Yorulmamış mı?
Gelsin kaldı o zaman.
Kavga mı? Tamamdır, bekle başlıyorum. Bir, iki, üç. Aa. Aa, ne yapıyorsun dinozor? Sakin ol. Sakin ol. Tamam ben pes ediyorum. Sakin ol, ben pes ediyorum.
Gel savaş.
Ben pes ettim. Sakin ol sen yeter. Evet Ahmet Poyraz kameraya bay bay yap. Görüşürüz yap.
Bye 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 bye.
Evet görüşürüz Ahmet.